Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hizbullah'tan savaş açıklaması. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah savaş açıklaması yapıyor. İşte o konuşmadan öne çıkan satır başları. Aksa Tufanı harekatı birçok cepheye yayıldı. Kıyamet günü insanların hepsi dirilmiş olacak. Şehitler mutlu olarak kalkacaklar. Rabbimiz şehitleri diridirler diyor, onlar ölü değildirler. Ne mutlu şehitlerimize, ne mutlu onlara ki vaat edildikleri aleme gittiler. Meleklerin, peygamberlerin oldukları yere gittiler. Orada ne Siyonist kabadayıları ne Amerikan zulmü var. Biz bu imanla bakıyoruz şehitliğimizin gittiği yola. Bugün yeryüzünde çok büyük bir savaşa girişmiş durumdalar. Her ne yaparsa yapsınlar etkisinden ve operasyonun neden olduğu stratejik sonuçlardan kurtulamayacaklar. İnsani açıdan da ahlaki açıdan da bu savaş en büyük, en aleni açık Allah yolunda savaştır. Bu halkın dünyada hiçbir benzeri yoktur. Gazze'liler, bu insanlar çocuk, erkek, anne toprağın altından çıkarken buna rağmen feda olsun direnişe nidalarını işitiyoruz. Bu gerçek imandır. Yaşayacaklarımızı tahmin ederek konuşmamı ona göre yapacağım. Bu Allah yolunda bir savaş, bu savaşın tam kalbine inen, ayağa kalkan insanlara teşekkür ederim. Mücadeleyi destekleyen Irak ve Yemen'e teşekkür ederiz. 57 yıldır Filistinlilerin yaşadığını tüm dünya görüyor. Binlerce esir Siyonistlerin ellerinde bulunuyor. 1967'den bu yana bu kadar baskı ve zulüm görülmemişti. Gazze'de binlerce insan boğucu bir kuşatma altında. Bu savaş Yüce Allah adına yapılacak en büyük savaştır. ABD tüm silahlarını İsrail'in emrine verdi. Dünya Filistin için parmağını oynatmıyor. Aksa Tufanı operasyonu gösterdi ki İsrail bir örümcek ağından daha zayıf. Amerika İsrail'e uçak gemisi gönderdi. İsrail ilk günden silah ve para istedi. Bu mu güçlü devlet? Ayakları üzerinde durabilen bir devlet böyle mi olur? İsrail Batı'nın desteğine ihtiyaç duyuyor. Savaşın sorumlusu ABD, İsrail bir maşa. ABD bedel ödemeli. ABD üslerine saldıracağız. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.